Evet sayın seyirciler, Procold Baba geldi maçı başladı. Başarılar diliyoruz her iki takıma da. Uzun top. Kaan aldı. Bekliyor. Verdi Can. Refik. Refik'ten Yusuf'a doğru uzun top. Hakem oyunu durdurdu. Tehlikeli hareketi var orada Can'ın. Serbest vuruş Procold'un. Kerem döndü Alper. Umut. Can aldı. Şimdi Berkan. Berkan'ın şutu. Korner. Kazım. Umut. Kesti, Kazım'ın önüne kaldı tekrardan. Kazım uzaklardan düşündü. Alper kesti. Umut'un müdahalesi var yine. Ulaş. Mehmet elini alamaz. Tehlikeli. Emre uzaklaştırdı. Kerem şimdi. Kerem. Emre vurdu gelişine. Alper kesti orada. Kaleci çıktı. Şimdi kornere çıkıyor top. Berkan kullandı korneri Emre'ye. Emre'nin müdahalesi Refik'e faul. Kazım gidin dedi arkadaşlarına. Şimdi uzun gönderdi. Orada Refik akıllıca bıraktı. Top az farklı dışarıda. Kazım. Refik kontrolü kötü. Ama aldı topu. Refik yerden dışarıda. Kerem vurdu. Dışarıda. Berkan'ın önünde. Berkan topa bastı. Şimdi Kerem. Alper taşıyor topu. İçeriye. Top Procold'daki Alper'de şimdi. Kerem uzun gönderdi. Kazım'la top. Kazım indi rakip yarı alana vurdu. Defansın müdahalesi, korner var. Ulaş kullanacak korner vuruşunu. Kaleye doğru direkten döndü. Top oyunda Yusuf. Can. Emre. Hakem bozdu pozisyonu, oyun kaldığı yerden devam edecek. Alper iki kişinin arasında mükemmel hareketler. Şimdi topu kaybetti. Refik bıraktı. Arda ve gol. Arda'nın golü. Baba geldi 1-0 önde sayın seyirciler. Tebrik ediyoruz. Kazım dokundu. Can.
Alper kesti. Yusuf kesti, yaptı yine pas arasını. Top hala Alper'de, bıraktı Umut, Kerem. Emre. Umut. Alper. Hatalı pas. Oyun kurmakta zorlanıyor Procold. Yusuf'tan Can'a. Can vurdu yerden. Bakıyorum hakeme. Out. Yusuf. Yusuf vurdu plasayı, Mehmet mükemmel uçtu orada. Korner. Alper.
Yaparsın oğlum.
Şimdi Berkan.
Yaparsın.
Berkan'dan iyi pas Emre. Emre dışarıda. Arda. Top Umut'ta. Kerem. Berkan.
Bas alın Arda, hatan telafi et.
Emre. Emre solak vurdu, Kazım kesti. Ulaş şimdi. Yusuf aldı. Yusuf'tan güzel hareket. İyi pas. Refik. Top kaybetti. Şimdi top tekrardan Refik'te. Umut mücadele ediyor orada tellerde. Top Alper'de. Ulaş yaptı pas arasını. Baba geldi, hücumu devam edecek Kazım'la. Kazım ilerliyor yavaş yavaş. Basan yok. Vurdu. Dışarıda out. Evet, serbest vuruş kullanılacak. Berkan var topun gerisinde. Berkan! Az farklı dışarıda. Refik kaleye. Mehmet elini alamadı. Kornere çeliyor topu. Alper. Emre koşuyor, Yusuf koşuyor, Yusuf dokundu. Yusuf içeriye. Şimdi Can. Vuramıyor. Kerem.
Hadi hadi.
Ulaş. Berkan. Berkan'la top hala indi çizgiye. Emre var ortada. Berkan dışarıda. Berkan kullanacak korner vuruşunu. Yüksek biraz. Can aldı topu, bıraktı Arda.
Alper koştu, Ulaş. Emre. Emre içeriye, Berkan'ın gerisinde kaldı. Defansın müdahalesi var orada. Kaan değişik şeyler yapıyor. Çıktı kalesinden. Şimdi Ulaş. Berkan, Emre. Berkan vurmadılar kaleye. Can. Vurdu dışarıda. Kerem ortaya, Berkan. Umut. Riskli hareketler Alper. Yusuf aldı. Yusuf. Yusuf! Mükemmel kurtarış Mehmet'ten. Ulaş. Kaybetti topu. Can. Refik. Can. Tekrardan Refik. Gönderdi içeriye. Alper, Mehmet. Kritik kurtarışlar, maçın kırılma anı olabilir bu kurtarışlar. Alper kullanacak şimdi korneri. Arda vuramadı. Alper çıkaramıyor topu Procold. Şimdi Alper hızlı hücum şansı. Berkan. Emre sağdan bindiriyor. Berkan bıraktı Alper'e. Hızlı out. Çıkmadı top. Arda yerde, oyun durdu. Cihan. Refik. Vurdu. Mükemmel bir şut, mükemmel bir kurtarış daha. Yusuf kullandı korneri. Refik şık bir vuruş denedi, olmadı. Berkan şimdi. Müdahale faul. Alper kullanacak serbest vuruşu. Alper kaleye dışarıda. Refik.
Çok güzel bir durum be. Hadi, hadi, hadi Beko, Beko bak.
Kerem. Berkan. Kerem dışarıda. Refik. Arda. İyi pas. Can kontrol edemiyor. Berkan. Alper, Berkan. Karambol. Kazım. Alper aldı.
Yaparsın.
Alper vurdu dışarıda. Kazım. Kazım'ın şutu, Mehmet ikinci pozisyon. Out. Alper. Yusuf girdi araya. Can şimdi. Can'ın şutu Umut'tan döndü.
Emre. Kerem.
Yap artık be, yap artık be, yap artık be.
Kerem dışarıda. Kaçtı yine. Arda. Arda etkili.
Çizgim var, çizgim var.
Genç yetenek. Bıraktı Yusuf. Berkan'dan döndü top. Alper şimdi. Yusuf. Refik. Refik bekledi. Arda'ya. Kaan bırak bana dedi. Evet, ikinci yarı başladı. Şimdi Can. Alper, Can. Refik. Hatalı pas Berkan. Kazım iyi kesti pası. Yusuf. Refik. Arda iyi sıyrıldı. Top hala Arda'da. Şimdi Emre. Kazım'dan iyi müdahale yine. Can aldı topu. Yusuf. Arda iyi pas yapıyor, baba geldi. Önde pres var, bir şut dışarıda. Can'ın önünde kaldı top, olmadı. Evet, serbest vuruş kullanılacak. Tehlikeli bir nokta, Alper vuracak. Alper geliyor. Alper. Barajın müdahalesi var. Korner. Emre. Berkan. Berkan sıyrıldı. Emre. Karambol. Kaan. Berkan. İnanılmaz bir pozisyon kaçtı. Gole çok yaklaştı Procold. Kerem kullandı şimdi korneri ve gol! Bu golün sinyalleri gelmişti. Berkan'ın golü sayın seyirciler. Bir birlik eşitlik var maçta. Tebrik ediyoruz. Berkan. Refik. Vurdu dışarıda. Sağda Alper bomboştu. Alper.
Top şimdi Kerem'de. Kazım aldı. Kazım süratli vurdu. Mehmet. Arda. Bir şut. Refik'ten geçmedi. Şimdi Can. İyi pas Yusuf. Yusuf vurdu uzaklardan dışarıda. Berkan. Berkan sıyrıldı. Berkan kaleyle karşı karşıya. Emre ve gol. Arda arda iki gol Prokolt'tan. Emre'nin golü, Berkan'ın asisti. Tebrik ediyoruz. 2-1 durum. Emre. Arda aldı topu. Arda'nın şutu dışarıda. Alper aldı topu. Verdi Kazım. Uzun top, iyi top. Refik. Yusuf. Yusuf Alper çok iyi kapattı orada önünü. Şimdi Yusuf. Alper. Alper. İki Alper'e mücadelesi. Kaleci gibi orada davrandı Alper. Topu kornere çeliyor. Refik yerden kullandı korneri. Yusuf tekrardan Refik. Can. Kaleye gitmedi top. Etmen duvar ördü Prokold. Can saklıyor topu. Top Alper'de. Kazım. Araya iyi pas Refik. Alper! İnanılmaz bir kurtarış. Orada Alper de vuramadı topa istediği gibi. Bir şut. Mehmet yine. Mükemmel kurtarışlar maçın başından beri. Tehlikeli hareket, serbest vuruş Prokold. Kazım. Arda. Kazım. Berkan sıyrıldı. Berkan direkt. Kerem kaleyle karşı karşıya. Kerem ve gol. Çok hızlı bir kontra atak Prokolt'tan. İyi değerlendirdiler, 3-1. Alper. Alper'in şutu. Güzel bir şut dışarıda. Alper. Arda.
Kazım. Kazım vurdu, Alper'den döndü. Yusuf şimdi. Yusuf'un şutu Alper. Topun kaleye gitmesine bile izin vermiyor. Refik vurdu. Mehmet sektirmedi bile, tuttu topu. Emre. İyi müdahale Alper şimdi. Güzel hareket. Yusuf. Umut girdi araya, Yusuf. Kaptı topu tekrardan Refik. Alper kesti. Alper bindirdi. Berkan. Kazım çok iyi kesti. Kazım yerden. Mehmet iki hamlede alıyor topu. Refik. Can. Korner. Korner kullanılacak. Can. Şutu dışarıda. Yusuf. Kazım. Refik. Mehmet. İkinci pozisyon Mehmet. Aldı topu eline. Mükemmel kurtarışlarına devam ediyor. Berkan bomboş, aşırtma bir vuruş. Olmadı. Berkan. Yusuf girdi araya. Arda şimdi. Kazım. Refik. Yusuf. Korner. Çok iyi geldi. Baba geldi. Hemen kullanıldı Kazım. Şimdi Berkan. Sıyrıldı. Berkan. Berkan ve gol. Pozisyonları net değerlendiriyor Procold. Fark açmaya devam ediyor Procold. Berkan'ın golü, tebrikler. Kazım. Kazım vurdu. Yusuf aldı. Can. Alper. Yusuf. Ulaş uzaklaştırdı. Refik şimdi. Kazım. Bıraktı Yusuf. İyi kapandı Procold. Kazım. Yusuf. Refik. Yerden dışarıda. Yusuf.
Bir üstüne bir yürü.
Yusuf da top hala. Yusuf çok iyi ilerlemişti. Emre'nin müdahalesi korner. Alper vurdu. Ulaş kesti. Arda gönderdi içeriye. Ulaş çok iyi kesti. Top yükseldi. Berkan. Berkan aldı topu. Kaleyle karşı karşıya Berkan. Berkan'la top hala. Kerem. Berkan. Berkan ve gol. Defansta yardıma gelen yok. Baba geldi de Berkan'ın golü. Tebrik ediyoruz. Yusuf. Kazım yardı geçti orayı. Can. Ulaş çok iyi müdahale. Can şimdi. Refik. Yusuf. Yine Mehmet sayın seyirciler. Geçit vermedi bir gol dışında kalesinde. Umut saklıyor topu, kaptırdı Can. Alper'in biraz önüne, Alper şimdi aldı. Arda geldi. Yusuf. Yusuf vurdu direkten dışarıda. Harika bir gol olacaktı. Kazım. Refik. Kazım'ın gerisinde. Kerem. Emre. Yusuf çok iyi koştu. Korner. Emre kullandı korner vuruşunu. Kaan çıktı, uzaklaştırdı. Can şimdi. Kazım aldı. Kazım vurdu ve gol. Yerden sert bir şut, Kazım'ın golü. Tebrik ediyoruz. Berkan santradan vurdu. Kaan kurtardı. Refik. Yusuf. Kazım boştu. Veremediler oraya. Emre şimdi uzaklaştırdı. Son 4 dakika maçta 5-2 skor. Kaan. Yusuf. Kazım.
Refik. Yusuf. Kazım. İçeriye Ulaş kesti. Şimdi Refik tekrardan. Arda. İyi pas. Yusuf. Çok iyi kapandı Procold. Kaan şişirdi içeriye, out. Berkan. Berkan'ın şutu. Mükemmel kurtarış Kaan'dan. Arda şimdi. Kazım'a. Kazım içeriye düşündü. Kaleci Mehmet'te top. Yusuf. Çok iyi pas. Mehmet çok iyi kapattı yine orada. Arda'nın şutu dışarıda. Arda. Yusuf. Mükemmel sıyrıldı. Yusuf vurdu. Mehmet. Kornere çeldi son anda. Berkan. Berkan inanılmaz bir pozisyon kaçtı. Berkan'la top. Berkan dışarıda. Kaan verdi Refik. Son anlar maçta. Yusuf iyi pas. Refik dışarıda ve maç bitiyor sayın seyirciler. Procold kazanıyor. Tebrik ediyoruz her iki takımı da.